Bozkırlar Aile Çay Bahçesi plaj diyor. Araç iki yüz lira, minibüs beş yüz lira diyor. Bakacağız nasıl bir yermiş, bir görelim. Ona göre şimdi bilgileri paylaşırız sizle. Adilcevaz'a girmeden beş altı kilometre geride bir yer.
Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, Bozkırlar Aile Plajı burası. Adilcevaz ilçesine on kilometre uzaklıkta. Bu gördüğünüz alan hepsi ailece oturanlar. Ailece gelen insanlar etini, mangalını, her şeyini kendisi getirir. Piknik amaçlı yerimiz. Biz masa sandalyesini, gölgelik alanını sağlarız. Bayanların yüzdüğü yer ayrı bir bölümümüz var. O bayanlar o tarafta rahatlıkla girebilirler. Ailesiz gelen bayları bu tarafa alıyoruz. Onlar ayrı oturup onlar da rahatlıkla girebiliyor. Duşlarınız, çeşmeleriniz, lavabolarınız, mescidiniz, e, her şey mevcut. Sadece biz araç başı iki yüz T L giriş ücreti alıyoruz. E, suyumuz çok temiz, pırıl pırıl. E, kumsalımız çok güzel. E, genelde işte çevre il ve ilçelerden hep buraya aileler, yüzde doksan ağırlıklı aile olarak çalışıyoruz. Aileler hitap eder. E, buyurun siz de gezip e, şey yapabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Bir önce gezelim bakalım biz de.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Buradayız. Sağ olun. Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
İyi günler.
Gayet güzel ilgilendiler girişte. Biz şöyle bir bakacağız. Değerlendireceğiz. Bakalım nasıl bir yermiş. Görmüş olacağız. Böyle çeşmeler falan var. Burada oturup mangal falan yapılabiliyormuş. Suları pırıl pırıl dedi duyduğumuz gibi. Güzel yeşillik bir yer. Kumsalını gösterelim. İnsanlar mangallarını, semaverlerini almışlar. Gelmişler. <clears throat> Kumsal bildiğiniz. Şöyle biraz da şu taraflara bakalım. Üç farklı kısım varmış. Burada aileler mangal yapıp denize girebiliyorlar. Bayanlara özel bir yer. Erkeklere özel bir yer diye yerleri de varmış. İşletme içinde de böyle bir şeyler alabileceğiniz bir marketiniz bulunuyor. Markette gördüğüm kadarıyla işte mangal malzemeleri falan bulunabiliyor.
Bir de şöyle göstermiş olalım. Güzel, gelinebilir. Baştan söyleyeyim yani. Burası erkeklere ait yermiş. <clears throat> Şöyle ben önce bir bakayım. Ha, güzel. Burada aynı şekilde erkeklere ait olan kısım. Duşlar, V C'ler falan mevcut. Güzel bir yer. Değerlendirilebilir.
Rüzgar.
Çok insancılar bu arada. Onu fark ettik yani.
Evet evet. Bayağı medeni bir yer.
Medeni bir karşılama yaptılar bize. Genelde böyle sıkıntı olabiliyor bazen. E, tanıtımlarını da yaptılar. Bozkırlar Aile Piknik Alanı. Seda Hanım, düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel. Geniş de bir yer.
Bence de geniş, güzel ve hem erkeklere hem bayanlara hem de karışık.
Aynen. Hem ailelere ayrı plaj var.
Yani ailelere ayrı e, şekilde var ama e, denizi şey gibi, böyle küçük çakıl taşı gibi de minik kum gibi diyebiliriz aslında.
Herkes rahat eder. Kum.
İri kum yani, kalın kum denebilir.
Kalın bir kum. Deniz kumu gibi değil tabii de.
Deniz kumu gibi değil. Dediğim gibi Adilcevaz'a ne kadar kala aşağı yukarı e, şöyle tabelası da var. E, on kilometre falan mı?
Adil Cevaz'a yok canım.
on da değil. beş kilometre.
Adil Cevaz'dan yeni çıktık işte. Bir iki kilometre oldu.
Yani Adilcevaz tabelasından sonra bir iki kilometre olabilir.
Biz yanlış mı geldik buraya?
Şöyle bir yer. Burada böyle yan yana bir sürü yer var. Ama burada öğrendiğimiz şey çadır ve karavan kampı diye bir kampımız yok burada maalesef. Ne yazık ki olsaydı güzel olurdu bence yani.
Olsaydı güzel olurmuş.
Bence bunları yapabilirler. Kendi arsalarını bu şekilde değerlendirmişler. Ben olsam çadır ve karavan kampı da yapabilirdim ayrı ayrı. Güzeldi ama içerisinde küçük de bir marketi var. Bir şeylerinizi alabilirsiniz işte. Devam edelim bakalım. Burada da bir yer vardı.
Mavi Göl
Mavi Göl mü?
diye bir tabela var ama.
Mavi Göl'de bunun yan tarafından da uzaktan gördük. Kamelyaları falan var onların da gene.
Günübirlik ama genelde burası.
Buralar hep günübirlik ama dediği gibi Seda'nın. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Evet.
Erciş'e gideceğiz. Ne plajıydı? Çakıltaşı plajı mıydı?
Vallahi unuttum artık.
Neyse gidince göreceğiz. Şimdi bakayım ben tekrar adına. Çok güzel bir plaj var gene böyle günübirlik olarak da. Oraya bir bakacağız. Oradan sonra yola devam edeceğiz.